Öncelikle merhabalar. Birkaç gün öncesinde Turkovac'la ilgili bir tweet paylaşımı yapmıştınız. 3000 kişiye 3000 gönüllüye ihtiyacımız var acil kullanım onayı için demiştiniz. Bununla ilgili güncel rakam nedir? 3000 gönüllüye yaklaşıldı mı? Güncel rakamı sizden alabiliriz.
Bildiğiniz gibi Turkovac'la ilgili faz 3 çalışması, ayrıca 2 doz Sinovac sonrası 3. doz dediğimiz rapel çalışması yapılıyor. Bunun için 3000 gönüllüye ihtiyacımız var demiştim. Şu an 1000 kişiyi bugün itibariyle geçmiş oldu. Vatandaşlarımızı özellikle gönüllü olmaya davet ediyorum. 41 merkezde bu çalışma yapılıyor. Kendi aşımız, kendi gücümüz. Herkesi bu anlamda gönüllü olmaya tekrar davet ediyorum.
Yine Turkovac'la alakalı olarak siz daha önce yapılan açıklamalarda efendim Turkovac'ın aslında acil kullanım onayı alacak seviyeye geldiğini söylemiştiniz. Kasım ayında da seri üretime geçmeyi düşünüyoruz demiştiniz. Ne oldu da tekrar bu gönüllülük çalışmaları bekleniyor acil kullanım onayı için? Hani o çalışma nasıl yürüyor şu anda?
Acil kullanım onayı seri üretim için gerekiyor. Acil kullanım onayı için de dediğim 3000 gönüllüye çalışmanın bitmesi gerekiyor. O nedenle ben birkaç defa özellikle vatandaşlarımızı davet etmeye çalıştım. O nedenle merkez sayısı arttırılarak 41 merkezde bu uygulama yapılır oldu ve erken dönemde, ne kadar erken dönemde biterse acil kullanım onayıyla birlikte üretime geçmiş olacağız. Dolayısıyla vatandaşımızın bu noktada hassasiyet gösterip bir an önce gönüllü olmaya tekrar davet ediyorum.
Efendim okullarda PCR taraması yapılıyordu, rastgele tarama. Bunun ilk sonuçları çıktı mı ya da çalışma tamamlandı mı?
Rastgele çalışmanın sonuçları çıktı. Biz bunu biliyorsunuz belli aralıklarla tekrarlamak istiyoruz Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte. Yapılan taramada toplumdan farklı olarak okul dönemindeki çocuklarda oranın çok yüksek olmadığını gördük. Bunun bazı okullarda 1.1'den 5.9'a kadar değişen oranlarda olduğunu gördük. Tedirgin olunabilecek bir durumun olmadığını tekrar ifade etmek istiyorum. Ve okulların, dün yine söylemiştim, özellikle pandemi sebebiyle kapalı olabilme ihtimalini artık vatandaşımız düşünmemeli. Böyle bir soru da artık sorulmamalı.
Yani salgın okulların kapanma sebebi olmayacak.
Evet.
Tedbirler devreye girebilir ama okulların kapanma durumu salgın nedeniyle olamaz. Bilim kurulunda böyle bir gündemi söz konusu değil.
Bir diğer merak edilen konu da özellikle 3. doz rapel aşının ne zaman yapılacağı. Bu konuda alınmış bir bilim kurulu kararı, daha doğrusu tavsiyesi var mı bakanlığa ulaşan?
Üçüncü doz Sinovac'la ilgili, inaktif aşı ile ilgili başlamıştık. Üçüncü doz kastettiğiniz mRNA aşı, yani BioNTech sonrası üçüncü doz gerekli mi? Gerekiyorsa ne zaman yapılır ve kimlere yapılmalı? Yarın Bilim Kurulu'nun gündem konusu bir tanesi de bu madde olacak. Bununla ilgili ne zaman ve kimlerden başlayarak uygulanması gerektiğiyle ilgili yarın tartışılır. Bununla ilgili alınacak bir karar olduğunda da zaten Bilim Kurulu sonrası açıklamayı yapmış oluruz.
Efendim vaka sayı...
Yani yarın gündem konusu bu olacak.
Evet, özür dilerim efendim. Vaka sayılarının 340 bin gibi bir rakamı 18 yaş altı, 18 yaş altında 15-18 yaş arası da aşılanıyor. 12-15 yaş arasında da aşılama var ama 12 yaş altına düşecek mi aşılama? 6 yaşa kadar ilkokul.
Biz 18 yaş ve üstü vatandaşımızı tanımladık.
Evet.
12 yaş ve 17 yaş arası olan çocuklarımızı ise tercihe bağlı olarak tanımlamış olduk. 12 yaş altı şu an Türkiye'de düşünmüyoruz.
Evet.
Önümüzdeki dönem için bir şey söylemem şu an için doğru olmaz. Ama şu an gündemimizde 12 yaş altı çocuklara aşı yapılmasının olmadığını söyleyebilirim.
Efendim bir de SMA hastalarıyla ilgili evlenecek olan çiftlere SMA taraması yapılacaktı. Bu son durum nedir bununla ilgili?
SMA hastalarıyla ilgili devletimiz biliyorsunuz bütün imkanlarını seferber ediyor. Ve biz özellikle bundan sonraki süreçte bu hastalarımızı erken dönemde tanımak istiyoruz. Yani tanısının erken dönemde konmasını önemsiyoruz. Çünkü ne kadar erken belirti olmadan tanı konursa tedavide başarınız o oranda arttığını biliyoruz. İki, SMA hastalarının önlenmesi için de evlilik öncesi taramayı çok önemsiyoruz. Bütün Türkiye'de bu taramayı çok yakın zamanda başlıyor olacağız. Bununla ilgili de kit ihalesi başladı. Zannediyorum önümüzdeki haftalar bitmiş olur. Devamında bütün Türkiye'de evlilik öncesi SMA taraması yapılıyor olacak.
Ve buna göre nadir hastalıklar ama özelde SMA ile ilgili hem tanı, hem tarama, hem de tedavide olabilecek yaklaşımları genel anlamda planlamak üzere SMA Bilim Kurulu'nun öngörüsü doğrultusunda, önerisi doğrultusunda bir genel yaklaşım da sergilenecek. Ve bu genel yaklaşımı da SMA Bilim Kurulu'ndan sonra bütün topluma bundan sonraki süreci ve yaklaşımımızı net ifade etmiş olacağız.
Peki tarihi belli mi kurulun efendim?
Tedavi dahil olmak üzere. Kit ihalesi başladı. Taramayla birlikte bu dediğim SMA Bilim Kurulu'nun bu noktadaki tanı, tedavi dahil olmak üzere bir yaklaşımını ve bu yaklaşımda toplumumuzla paylaşarak devletin bu anlamdaki gücünü burada da SMA'lı hastalarda da yapılması gereken ne ise onu belirleyerek yapmak istiyoruz ama öncelikle tarama.
Efendim, Sağlık Bakanlığı'nda uzun süreden beri beklenen bir atama sorunu var. Sağlıkçılar atama bekliyorlar. Bir ilerleme var mı bu konuda?
Haklılar.
Bir adım atılacak.
Haklılar. Sayı netleşmedi ama zannediyorum bu ay içinde, önümüzdeki birkaç hafta içinde sayıyla ilgili hangi alanlarda kaç kişinin alınacağıyla ilgili bir açıklama da yapılmış olur. Biraz daha sabredelim. Çok uzamayacak.
Efendim, okulların kapanması söz konusu değil dediniz ama vaka sayılarının yükselmesi durumunda.
Bu soruyu sormanın da okulların kapanabileceği algısını güçlendiren bir soru oluyor. Lütfen bu soruları da gündemimizden çıkaralım. Evlatlarımız sadece milli eğitim için demiyorum, yüksek öğrenim için de diyorum. Okulların kapanabilme ihtimali veya sorusu veya düşüncesi gündem olmamalı salgın nedeniyle.
Efendim şuraya bağlayacağım.
En fazla tedbirler gündeme gelebilir ama kapanması söz konusu olamaz.
Bunu genel toplum içinde söyleyebilir miyiz vakaların ola ki
Toplumda da kapanma gibi bir durum söz konusu olmayacak. Ama vatandaşımız kişisel tedbirlerini, kişisel güvenlik çemberini, bildiğimiz klasik tedbirleri ve mutlaka mutlaka aşılarını yaptırıyor olmalılar. Çünkü toplumsal bağışıklık elde edilmedikçe bizim bu salgının üstesinden gelmemiz kolay olmayacak. Toplumsal bağışıklık içinde toplumun daha önce %70 denirdi. Varyantla birlikte %80-85 deniyor. En az %70-80 oranında bu bağışıklığını sağlamamız gerekiyor. Peki şu an neredeyiz? Nüfusun 2 doz aşısını yaptırmış olan kişilerin oranı, nüfusun diyorum, %59'a yaklaştı.
En az bir dozunu yaptıranların oranı da %66,5-67'ye ulaştı. Dolayısıyla daha bu oranı yukarı doğru çekmemiz gerektiği ortada. Özellikle 60 yaş üzeri aşısız vatandaşımızın kalmamasını son derece önemsiyoruz. Halen yoğun bakımlarımızda, halen vefat edenlerin %80 oranında 60 yaş üzeri olduğunu görüyoruz. Ek hastalığı olanlar da bu anlamda aşılarını mutlak yaptırıyor olmalılar. Dolayısıyla toplum olarak biz bu toplumsal bağışıklık noktasına erişmeyi hedeflemeliyiz. Kapanmayı veya başka tedbirleri düşünme noktasında olmamalıyız.
Efendim, hekimlerin mesai saatlerinin mevzuata yönelik planlanması doğrultusunda 81 İl Valiliğine bir resmi yazı gönderilmişti. Burada ilgili hüküm de hatırlatılmıştı ama buna uymayanlar bir yaptırımla karşılaşacaklar mı?
Şimdi ben genelgede açıkça ifade ettim. Biliyorsunuz geçen hafta Bilim Kurulu'nda bu konuyu gündemi olmamasına rağmen gündem konusu yapmıştık ve ondan sonra da açıklamam olmuştu. Biz asistanlarımızın iş yükünün farkındayız. Ve önümüzdeki dönemde özellikle 4 ay sonra yapılacak sınav dahil olmak üzere asistanlık sınavı yani uzmanlık sınavı, uzmanlık eğitimi yani asistanlık süreci dahil olmak üzere reform niteliğinde bir takım yaklaşımlar içinde olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Sınav dahil, eğitim dahil, çalışma şartları dahil olmak üzere. Bunu da özellikle akademik camiadaki hocalarımızla, taraflarla bir araya gelerek bunu hatta asistanlık eğitimi, uzmanlık eğitimi için bizim tıpta uzmanlık kurulu dışında ayrıca bir asistanlık, uzmanlık bilim kurulu oluşturup bunu üniversitedeki hocalarımız dahil olmak üzere geniş katılımlı ve buradan alınacak kararları önümüzdeki sınav yani 4 ay sonraki sınav dahil olmak üzere uygulama noktasında kararlı olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ben de o dönemlerden geçtim. Ben de 24 saat, 36 saat nöbeti ne demek olduğunu biliyorum. Hocalarım da o dönemlerden geçmiş oldular. Ama artık 21. yüzyıldayız. Yapılacak çok şey var. Nitelikli eğitim kliniklerinin sayısını arttırmak dahil.
Sınav sistemi dahil olmak üzere, çalışma şartları dahil olmak üzere reform niteliğinde yaklaşımlar içinde olacağımızı bugün burada sizlerin aracılığıyla ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Ben de son olarak bir şey soracağım.
Çok sağ olun.
Bu PCR test uygulaması 10 ilde uygulanıyor ya, bu daha fazla ile yayılabilir mi yoksa 10 ilde kalacak mı?
Yok, yayılabilir ama bu illerde değişik okullarda da yine aradaki farkı görmek için aynı illerde tekrarını da düşünüyoruz ayrıca. Teşekkür ederim.